Uğur Karagöz YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçıyla karşınızdayız. Maç için efsane bir kadro kurduk ama her şeyden önce 12 tane şehidimiz var. O yüzden böyle bir açılış yapmayı tercih ettik babamla. Misafirlerimiz geldi. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyoruz. Maç öncesi bunu da söylemek istedik. Moralimiz çok bozuk. Bir babama sözü vereyim ben maç başı.
Vallahi aynı şekilde e, şehitlerimiz için e, moralimiz bozuk başlıyoruz. Bir derbi öncesinde tabii ki gönüller kırgın ama e, işte şehitlerimiz de bizler için e, vatanı korumaya devam ediyorlar. Biz de gönüllerimiz onların yanında. Biz de onlara bir destek amacıyla açılışı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Maçla ilgili de inşallah hak edenin kazan- kazanacağı, hakemin konuşulmadığı, şöyle güzel, zevkli, keyifli, çok gol olur mu bilmiyorum ama yani böyle zevkli, keyifli, kırmızı kartın olmayacağı böyle kavgası dövüşsüz bir maç olsun istiyoruz. Hak eden kazansın.
Ben de maç yorumumu şu şekilde yapayım. Fred'in olmaması Fenerbahçe'yi yine de etkilemeyecek diye düşünüyorum. Ben Kadıköy avantajıyla Fenerbahçe bu maçı kazanacaktır diyorum. Hemen sözü devamını verelim. Mami sendeyiz.
Ee, Valla ben de güzel aynı abinin dediği gibi yani kırmızı kartsız hakemin konuşulmadığı bol ataklı bir maç olsun istiyorum.
Aynen, aynen.
Yani hak edenin kazandığı bir maç olması.
İnşallah bol Evet, inşallah.
İnşallah öyle bir maç olur.
Evet Doğan abi.
Kardeşim bol kırmızı kart olacak. En az en az 4 tane kırmızı kart çıkar.
Hayda.
Maç öyle bir gerilecek ki kopma noktasına gelecek. Bak Fe- Fenerbahçe zaten kupayı kazanmak istiyor.
Tatil olur o zaman oğlum.
Buradan diyorum yorumlarda belirtmiştim kaç kaç olduğunu. Şimdi Fenerbahçeler sağlam gelmişler o yüzden bir şey demiyorum.
Evet Samet'teyiz.
Yorum.
Samet ne olur maç?
Ee, öncelikle başımız sağ olsun diyorum.
Evet.
Ee, tüm şehitlerimizin mekanı cennet olsun.
Aynen. Amin amin.
Ee, sonrasında da yine abiye katılıyorum. Kırmızı kartsız hakemin konuşulmadığı bol ataklı e, bir Fenerbahçe galibiyeti olsun diyorum değil mi Yunus?
Evet.
Yunus'a verelim sözü de son olarak.
Ben maç hakkında yorum yapmayacağım. İyi olan kazansın diyorum. Biz kazanacağız inşallah. Doğan Bey'e ben tansiyon aletimi getirdim. Ee, şehitlerimizin başı sağ olsun. Yok şehitlerimizin diyorum bak.
Evet.
Dilim dönmedi. Ee, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Ailelerin.
Ailelerinin başı sağ olsun. Ee, üzgünüz. İşte ama neyse konuşulacak çok şey var da şu an bunu söyleyemem maalesef.
Evet.
Burada
Ama
İzin verilmiyor.
olmaz. Burada olmasak
mükemmel bir taraftar var onu söyleyeyim.
Aynen.
Yani Fenerbahçe taraftarı bugün çok hazır.
taraftar çok doldurmuş sahada.
Aynen öyle.
Yani hiç olmadığı gibi bir taraftarla karşı karşıyayız.
Hepsini tebrik ediyoruz.
Yani Fenerbahçe'den çok taraftarla uğraşacağız herhalde.
Hepsi tetikçi gibi bekleyecek sahaya atlamak için.
Allah yardımcımız olsun.
Sahaya atlamak için hepsi tetikçi gibi bekleyecek bak.
Biz biz medeniyiz Doğan Bey.
Başta baş.
Biz medeniyiz.
Maçta başlamak üzere.
Maç başlıyor bu arada.
Maçta göreceğiz. Ne demek? İş mi atıyor hakemi? Ne diyor?
Aa, salak.
Aha aldı.
Oha! Tut lan! Tut!
Penaltı. Penaltı.
Çarpmadı.
Aha.
O sakin be.
At be.
Oo.
Ver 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 faul ver.
Kırmızı değil mi? Kırmızı.
Topa vurdu ya.
Ver ver. Ver sarıyı ver ya.
Sarı kart arkadan müdahale.
Ver sarıyı ya.
Abi
Abi adam topa vuruyor ya.
Ya oğlum sarıyı ver ya.
arkasında mı adamın ya?
Ver bravo.
Aa!
Ya adam değilsin sen ya.
Kime ver? Bize verdi lan.
Sarı kart.
Bize mi verdi? Kime verdi?
Osayi'ye verecek. Kime verecek başka?
Ar arkadan.
Şerefsizin çocuğu.
Bize kart mı gösteriyorlar?
Arkadan arkadan.
Faul abi faul.
Arkadan
Ya topa
Arkadan müdahale.
yaptı.
müdahale abi gözünü seveyim.
Abi
Ama direkt söyle.
Kim belki
o öyle topa
Adam direkt
şey
Abi.
müdahale.
ya.
topa vuruyor abi ya.
Abi o topa müdahale yok.
Abi direkt söyledim.
Ya saçma saçma
Arkadan müdahale sarı
Abi
gülüyorsun bir de ya.
kart.
arkadan müdahale topa vuruyor
Direkt
Ne yapıyorsun oğlum?
adam.
sarı kart.
FIFA'da
Adam topa vuruyor.
Gülün ağlayayım mı?
FIFA'da
Allah Allah.
Ya.
arkadan resmen kaydı adam ya.
Aa!
Direkt sarı, direkt sarı.
Ya foul falan yok orada.
Çok güzel, çok güzel. Temiz, temiz görüyor hakem. Çok güzel.
Kırmızı geliyor kırmızı.
Foul yok ya.
Dört tane, dört tane kırmızı.
Abi bu.
Lan foul falan yok orada ya. Sokar.
Nasıl yok kardeşim ya?
Ya adam topa vuruyor. Nasıl alacak başka türlü topu?
Adamı jilet gibi indiriyor
Tamam devam devam evet.
Bak bak bak.
bak bak bak.
E,
Bak.
Bak.
to- topa vuruyor.
Bak.
Jilet
Topa vuruyor adam
Bak.
adama vuruyor.
ya.
Bak.
Önce topa.
Topa vuruyor ya.
Topa vuruyor adam ya. Kör müsünüz ya?
Yo yo yo.
Oğlum adamı indiriyor bak ya.
Abi bak.
Ya ne adamı indiriyor?
Ayaklarını araya sıkıştırdı.
Oğlum dalga mı
Abi
Abi sarı.
geçiyorsun?
adam kendisi oraya gidiyor.
Abi öyle bir topa vurma diye bir şey yok ya.
Sarı kart, sarı kart.
Allah'ım ya Rabbim ay.
Allah Allah.
Oğlum FIFA'da mı öyle?
Hakem.
Hadi.
Vur.
Lan nereye?
Nereye vurdun?
Taşa gitti top.
Abi nereye vurdun ya?
Oğlum top.
Lan kaleye gelse Nasıl diri?
Köşe direğine çarpmış.
Aha.
Faul.
Ya yapmayın ya.
Faul abi.
Yapmayın şu.
Direkt faul o.
Ya Mertens o nasıl bir şut ya?
Nasıl direğe çarptı o ya?
Nereye vurdu o topu ya?
Korner direğine.
Direğe çarptı.
Korner direğine çarpıp geri gelmiş.
Korner direğe mi? Alakası yok çünkü top.
He normal direğe vurmamış.
Hocam adama yumruk attı.
Ya oha oha. Yumruk yediğinden kendin haberi yok.
Hiçbir şey
Ya
Oo, o çok.
yok.
yok ya kalk ya kalk.
Hiçbir şey yok orada.
Faul verme şu pozisyonlara ya.
Hadi lan. Crespo'ya verin oğlum uzaktan vurur o.
Fener geliyor.
Geliyor abi.
Eyvah. Eyvah.
Ulan toparlandı iki dakikada ya. Taç.
Taç.
Güzel.
Atak.
Şu var mı ki maçta?
At ortaya. At lan. Lan nereye atıyor?
Lan gol oldu sandım lan.
Nereye ya? Icardi'ler ne yapıyor orada ya?
Penaltı.
Ya ne penaltısı ne oldu buna ya?
Ya Icardi yürü git ya. Allah'ım ya Rabbim.
Penaltı.
Tiyatro izlemeye mi geldik buraya maç mı izlemeye geldik?
Adama vurdular ben gördüm.
Dur bakalım.
Adama vurdular.
Ya ne oldu buna? Ne oldu? Böyle pozisyonda yatıyor yerde ya.
Aa aşağı vurdu
Oo.
Oo!
penaltı.
Oo!
Penaltı.
Oo!
Penaltı tokadı indirdi.
Penaltı kırmızı kart.
Bir
Diyorum kardeşim gördüm
Oo!
dakika bir dakika tokat mı
diyorum ya.
Tokadı çakmış
çaktı oğlum?
Tokat attı.
abi.
Kırmızı kart. Kırmızı kart.
Oo!
Kırmızı
Sarı
Vallahi tokat
kart
kart yok.
çaktı.
penaltı.
Sarı kart yok mu onun?
Bilmiyorum bak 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 tokat çakıyor ya.
Oo!
Oo kırmızı kart.
Böyle
Bu ne kardeşim?
Oo penaltı.
Bu penaltı abi.
Smackdown mı bu?
Bu,
Penaltı var.
Bu penaltı.
bunu yayına koy. Önceden beri penaltı dedim. Bunlar penaltı dedim de korktular bak. Sustular ikisi de.
Penaltı var ya.
Dur bakalım dur.
5 dakikadır sesi çıkmıyor.
Değil
Dur bakalım.
Ne?
bence bu arada. Değil abi. Adam formasını çekerken kafasına geliyor.
Abi.
Nereden anlasın?
Yok zaten vermedi ya.
Vermeyecek.
Değil abi değil ya.
Vermedi zaten.
Buna penaltı verilir mi?
Aa bak.
Oğlum pozisyon devam edince adamın sesi çıkmaya başladı ya.
Hayır abi o düşünüyordu.
Ya Abdülkerim ne yapıyorsun ya?
Formayı çekiyor adam.
Böyle bu ne ya? Lan ar-
Aa!
Ya yürü git. Bu ne?
Ya abi çekiyor çekiyor görmüyor musunuz ya?
Bu ne ya? Abi ne çekmesi ya?
Oo, sustalı çıksın sustalı.
Nasıl izliyorsunuz?
Hayırdır Kerem?
Ya mal ne var ya burada?
Ama tık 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 vuruyor.
Ya top oynatmıyor ki abi böyle maç mı
Devam devam devam.
Abi böyle durdurursa var
olur ya?
Oğlum onu, onun
ya.
Ya böyle
için ya.
Ya faul yok.
durdurursa diye bir şey var mı ya?
Ya aynı pozisyon şey
O
Yok ki.
Abi futbol ya bu futbol ya.
yapılan Dzeko yapılan aynı pozisyon ya.
Adam onun için koymuşlar ya sarı.
Mücadele etmesin mi adam? Omuz omuza
Adam
Hadi.
gelmesin mi?
adam onun için koymuş ya.
Gol geliyor Doğan.
Hadi.
Doğan gol geliyor.
Ulan bekliyoruz var ya.
Çok heyecanlıyım.
Gerim gerim gerim.
Hissediyorum böyle.
Ya faul yok ya.
İliklerime kadar.
Şu anda hissediyorum.
Faul yok.
Heh, mal nereye atıyor?
Vur lan.
Nereye vuruyor ya?
Sen ayağına sıçayım. Yürü git ya.
Ya hiçbir topu kale,
Yürü git ya.
Bir Sneijder'imiz yok ki kardeşim şurada ya.
hiç hiçbir kaleye topu attığını gördük mü Kerem ya?
Kaleye gelse gol zaten ya.
Geçen maçta.
Ya kale...
Ha, gol gol.
Allah!
Gol.
Lan geçmedi ya.
Tüh. Gol gol bu atak gol.
Ay
Oo.
Bu gol.
Aha.
Crespo, Crespo yerden gelecek Crespo. Yerden gelecek alışkınsın sen.
Bu atak oldu hele şükür. İlk şut mu lan bu kaleye?
O da daha kaleyi tutmadı.
Bizim de yok, onların da yok daha.
Bizim de yok değil mi?
Bizim de yok, onların da yok.
Kaleyi tutan, kaleyi tutan top yok ki iki takımında.
Ter bastı bana ya.
Çok güzel geçti ya.
Çok güzel döndü orada.
Ama Torreira ne tuttu var ya.
Ama o şey Şomans gibi geçseydi var ya.
Vursaydı
Torreira işte oğlum.
Şov yapacaktı.
orada Muslera'yı da zorlardı orada.
Ne?
Şov maske
Kendi vursaydı açmasaydı onu bu öyle boştu.
Bilmiyorum kadar ya.
Ya bunlar ne yapıyor gene ya? Vallahi dellenmeye başladım ya.
Var ya Samet'in dediği gibi yüzde yüzlük golü engelledi Torreira.
Aynen.
Aynen.
Ayağını
Geç,
Oraya aynen.
sokmasa gol yani.
Şov maskeye gelse var ya.
geçseydi işte ge geçseydi
Çok çok güzel yerde duruyordu.
Fenerbahçelilerin Torreira'yı neden sevmediği belli oldu kardeşim.
Oğlum şu maç var ya Fred'in yokluğu Fener Fener olsaydı şu an etki, bayağı etkili ya.
Çok güzel yerde duruyordu ha. Belli belli. Ferhat'ın yokluğu belli.
Baksana normal takım gibi oynuyor.
Bizde de, bizde de Kerem yok ne yapalım?
Ya ne Kerem'i Kerem kim ya?
Aferin lan.
At yine ön direk.
Lan bu sefer.
Bir sürü Fenerli var oradan nasıl gol atsınlar ya? Adamlar boş yere zıplıyor.
Abi adamı dört kişi tutuyor. Adam ne yapsın nasıl? Haydi be!
Oo, korner.
Oy be!
Korner korner.
Out out.
Out out. Out.
Değmedi mi?
Değmedi ya. Üstten gitti ya.
İyi vurdu lan sağ ayağıyla.
Ben
Bu sefer iyi vurdu.
Hayret. Hayret lan.
Oğlum saat
Şut çekebiliyormuş.
bozuk saat bile
Yok kaleciye değmedi.
Güzel indirip durmuş lan.
değmemiş.
kardeşim bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösteriyor. Adam bırak da arada vursun da. Vursun da.
Nereye ya? Nereye?
Aha offside.
Offside. Lan
Offside.
Ne yapıyorsun lan?
nereye koşuyorsun ya manyak?
Penaltı!
Offside lan.
Icardi harbi penaltı mı bekliyor?
Lan oğlum ke- kendi adam
Aha!
Aha gol geliyor.
kendi adamından geldiyse offside olmaz. Belki de ondandır.
Ha,
Ha?
Lan
Adam ara
belki de.
Fenerli'den geldi belki.
ara pas attı.
Lan belki Fenerli'den gitti.
He doğru doğru bizimki attı ya offside.
Yok yok çarptı gittiyse olmaz.
He belki o olabilir.
Oğlum top bizde olsa offside olsa vermişlerdi offside'ı.
İlk yarı bitti, ilk yarı bitti.
Fenerse bitirir.
İlk yarı bitti.
Bitirme lan hadi lan. Tamam ya.
Evet bir ilk yarı yorumu alalım.
Ya yorum yapacak bir şey yok. İlk yarı suya sabuna dokunmadan ilk yarıyı bitirdiler. İkinci yarı iyi oynayan kazanacak.
İki takım da dengeli oynuyor.
Bekliyoruz. Ya dengeli, kontrollü şu anda hiç kimse herhangi bir şey yapmıyor yani.
Aynen aynen.
Evet var mı söz söylemek isteyen?
Et yok et. Böyle maç mı olur? Hiç atak yok, bir şey yok.
Doğru söylüyor katılıyorum.
Şut yok, şut yok ya kaleye.
Arkadaşlar. İkinci yarı.
İki takımın da kaleyi tutan topu yok.
Katılıyorum. Evet.
Şut yok.
Kaleci olmaya karar vermiş. Yorulmadan para kazanacağım.
Bir tane
Musa ilk defa açıldı.
Ha değil mi? Cengiz varken güvenemiyordu herhalde.
Allah!
Ha!
Out.
Sen şu tabağı versene.
Niye lan?
Hararet yaptım ona dökeceğim.
Oğlum bu Dzeko da ne yaptı?
Niye? Şuraya koyacağım.
Ha.
Ayağını dokunmasaydı gelmezdi Saşa'ya ya.
Aha! At! Nereye?
Gol.
Vur!
Lan nasıl bir vuruş ya?
Ya her pozisyon.
Ya çekin gidin bu ne Allah aşkına ya?
Kerem mi bu? Kerem mi bu?
Ya bu ne ya?
Ya her pozisyon.
O ne lan? Jimnastik, jimnastik oynar gibi gidiyor.
Abi yeter be.
Bu nasıl bir top ya?
Aa!
Sektirmeye bak ya.
Ya her pozisyonda bu var.
Böyle topçu mu olur ya?
Her pozisyonda dışarı atıyor ya.
Şuraya bak bak atletizm oynar gibi.
Ya ne salak salak top.
Eline mi demiş ne yapmış zaten.
Yemin ediyorum atletizmci gibi ya.
Zıplaya zıplaya.
Üç aya üç adım oynar gibi gidiyor ya.
Ya Burak Yılmaz'ın topu vardı ya yukarı gidiyordu gol olmuyordu.
Ya. Oğlum her pozisyonda bu adam var.
Ya şurada bir yıldız açtan bitmişti abi. Kadro.
Lan 3 tane top geldi.
Aha.
Yiyeceğiz vallahi yiyeceğiz.
Oy.
Bomboş. Eyvah!
Hadi be!
Hadi be.
Oh be!
Allah'tan dışarı gitti be.
Aferin Szymanski.
Szymanski en tehlikeli futbolcu var ya.
Oh.
Yemin ediyorum
Güzel.
Oh.
Şovmanski'den neredeyse var ya.
Oh.
Dak dakika da güzel.
Of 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 of. Şuta bak. Daha şu ilk, ilk şut biliyor musun kaleye?
Abi.
İlk değil ya.
En tehlikeli şut.
Böyle tehlikeli ilk şut.
Abi direği yalamış ya.
Tehlikeli. Öbürlerini sayma zaten. İlk tehlikeli şut işte.
Fenerbahçe kendine geldi hadi. Fenerbahçe.
Tara- taraftar kendine geldi taraftar.
Taraftar canlandı abi. Abi hemen attı Torreira kendini.
Ya
Orana senin ben ben şimdi geleceğimi yapayım ya.
Torreira hemen attı ki. Tecrübeli oyuncu abi. Baktı sıkışıyor oyun.
Tiyatro oyuncusu değil mi o?
Aa, yıldırım.
Oğlum adamlar
Gol yeriz böyle.
Vur Icardi!
Aha vur.
Vur! Lan artık vur
Hadi be.
Ne oldu oğlum?
şu toplardan birine ya.
Ne oldu ya?
Icardi kalk be. Ulan futbolda mı?
Lan Fenerbahçelilerin ak
Kardeşim sizin adam bizimkinin kafasına vurmuş olabilir
Kafa kafa.
Fenerbahçelilerin aklı gidiyor.
ya.
Kafa kafaya çarpıştılar.
Oğlum heyecan
Aynen.
Bir şey yok bir şey yok orada.
yapıyoruz değil mi böyle?
Bir şey yok zaten de.
Salak saçma bu gol olmuyor ya.
Kafa kafaya çarpıştılar ya.
Be, onun sağ, onun solu zaten aynen.
Vuramadı yani yoksa var ya.
Of. Şu ilk defa orta geldi be kardeşim be.
Kafaya vuramadı ya.
Ha bak.
Hiçbir şey yok.
kafayla alakası yok.
Nasıl yok oğlum kafa
Kafa kafaya vuruyorlar.
Kafa
Kafa kafaya.
kafaya vuruyorlar görmüyor musun?
kafaya vuruyor ya. Bak bak.
Ha, şeyin çenesine gelmiş.
Ya adam vurmuş resmen kafasına ya.
Bir şey yok bir şey yok.
Tüh. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok orada.
80.
Aha.
Icardi'ye bak.
Aha.
Ya Icardi'ye bak.
Aha gitti. Aha aldı.
Aha.
Senin vuracağın topu.
Vur.
Aa, vur.
Vur.
Vur. Ziyech. Lan ilk defa top kaleye gitti
Ah.
Yürü git ya.
be.
Böyle bir vuruş mu var ya?
Güzel güzel.
İlk defa top kale.
Neyse kaleyi buldu şu.
Olsun kaleyi bulan bir top oldu oğlum ya maçın 90 dakikasında ya.
Bir şey diyeyim mi? Şu saatten sonra yırtınma olmaz.
Vuruşa bak ya. Adamın vuruşu gördün.
Bari faul yapsın ya.
Eyvah. Eyvah aşağısı bomboş.
Dzeko değil mi o? Dzeko değil mi o?
Ya bomboş.
Ce Dzeko değil mi o? Dzeko, Dzeko, Dzeko.
Vurma vurma.
Offside yok mu lan? Yok.
Aferin, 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 aferin.
Yapma be!
Aferin.
Oo kırmızı kart.
Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok ya.
Geçmiş olsun. Adama vurdu
Hiçbir şey yok
Sarı kart.
kanka.
İrfan.
ya.
Adama vurdu adama.
Aa Jos.
Hiçbir şey yok.
Joshua King'e sarı kart.
Ha.
İkisine de sarı kart verdi.
İkisine de sarı kart vermesi.
Yok Joshua King'e sarı kart.
İkisine de sarı kart vermesi lazım.
Yanlış yaptı ya İrfan.
Adamın elini tutuyor.
İrfan yoktu be. İrfan olacaktı.
Ama vurdu.
Topu çekmeye çalışıyor.
Ayrılın. Ayrılın beyler. Beyler ayrılın. Herkes çıksın. Şu Fenerbahçe'yle bir tane sarı kart sonra devam işimize bakalım.
Küfür ediyorlar duydunuz mu?
Sen ona da ver. Ona da ver.
Bir tane de ona.
Verecek verecek. Sakin olun. Verecek.
Vermedi, vermedi. Koydu cebine.
Ya yerde o.
Ver.
Cebine koyuyor ya.
O da kalkınca kalkın, kalkınca verecek.
Lan yatıyor ya. Yatan oyuncuya sarı kart verilmez.
Yatana veremez abi. Kalkınca verecek.
Yatarak isteseydi de.
İkisine de sarı kart.
Faul var tamam.
Bak topu alıyor. Bak.
Uf, sniper'la vurulmuş.
O da
Ha, bir şey yok tamam.
Sniper'la vurulmuş.
hiçbir şey yok ya.
Sarı kart.
Hiçbir şey yok.
Ben dedim yumruk attı herhalde ama olmadı.
Yok yok yumruk yok ya. Hiçbir şey yok.
Ulan
Tam
İkisine de sarı
Bay-
eli
kart.
Bayılmış adam.
çeviriyormuş. Atmış kendini.
Evet.
Abdülkadir Keita vurmuştu ya Roberto Carlos'a.
Ama
Zın. Bizim Jason ne yapmıştı?
Kırmızı.
Lak diye.
şeye de vermesi lazım.
Belhanda'ya.
Elinde, elinde tutuyor herhalde ya.
Verecek verecek. Yerde yatıyor ya o.
Tı.
Adam 5 dakika güzel.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Oo, kalk.
Faul abi faul ya.
Ya hiçbir şey yok ya. Yürü git ya.
Ya nasıl faul ya?
Faul itiyor ya.
Ya yürü git ya.
Ya topa vurdu adama mal mısın?
İtiyor abi. Abi ne topa vurması itiyor ya.
Ya yürü git ya.
Ver sarıyı.
Ver sarıyı.
Ver sarıyı çıkarsın onu.
Ver sarıyı.
Dzeko'ya bak Dzeko İsmail'e kızıyor.
Lan faul yok ya. Ya faul veriyorsan sarı kart vereceksin adamsan.
Faul abi adam.
İşte kanka ayağına basıyor ama orada işte.
Allah Allah.
Faul.
Faul kanka.
Sarı kart abi.
Baksana.
Ya faul veriyorsan sarı kartı da vereceksin.
Sarı kart zaten onun için itiraz ediyorlar.
Sarı kart.
Sarı kart var.
Allah Allah. Yürü git ya.
Ver. Ver kartı.
Karaktersizsiniz oğlum siz.
Versene kartı ya.
Böyle bir hakem olmaz ya. Bu nereden geldi ya?
Abi vermiyor kartı kafayı yiyeceğim ya.
Crespo böyle yapıyor. Şöyle vereceğim diyor.
Lan verebilir mi?
Kardeşim.
Verebilir mi? Veremez ya. İki takıma da kırmızı kart veremez bu maç ya.
Verseydi penaltı da verirdi zaten.
Ya ortada maç yönetiyor.
Hala penaltı diyor.
Lan
Yediler maçı.
Hala penaltı diyor.
ortada maç yönetiyor adam.
Penaltı artı kırmızı kart veremiyor. Kural gereği.
Tamam penaltı versin.
Ha, penaltı verebilir ama kırmızı veremez orada.
Tamam sarı versin.
Ha.
Hadi be.
Oh be, oh be.
Hadi be geçmedi be.
Adam uçtuğu yere attı be.
Lan Abdülkerim kaleye vuramadın şu topu ya.
Şu da olmasa şu da olmasa var ya.
Nereye vurdu? Kaleciye mi çarptı?
Kaleciye vurdu ya.
Kalecinin üstüne vurdu ya.
Kaleci
Kalecinin üstüne vurdu ya.
Kaleci uçarken ona geldi baksana.
Salak. Bu topa da çıkıp çıkıyorsan bu topu her türlü alman lazım.
Bir de lan içeri çeviriyor bir de bak içeri çeviriyor topu Abdülkerim. Daha nereye içeri atıyorsun atsana kaleye.
La orada köşede kaldı ya. La harbiden bu kaleci de sıkıntılı ha.
Yok lan kaleci
Kaleci çöp lan çöp çöp.
Oğlum o topa çıkıyorsan.
çöp ya.
Kaleci 7-8 hafta hiç top gelmeyince oynamayı unuttu.
Abi kaleci de sıkıntı ya. Vallahi sıkıntı.
7-8 haftadan sonra futbol kalmadı adamda.
Hocam ya.
Gol.
Oh be ya arkadaş.
Out.
Seçerim kafana ya.
Nelson ne zaman gol atmış ya?
Ne, ne zaman gol attı da harbiden orada kafa vuruyor bir de.
Dön dön oyna dön oyna dön.
Aha
Oyna
Hey hey bizimkiler hey.
Allah Allah Osayi Osayi çok hızlı.
Topu alsın.
Osayi'nin ne işi var oğlum?
Aa!
Bir dakika oğlum onun ne işi var? Defansa gelmiyor mu adam?
Önce topu alsın da.
Sağ bek.
Sağ bek de neler oraya gitti oğlum?
Oğlum vır, bak şöyle gidiyor.
O geldi o ileride kaldı.
Vırr.
Önce topu alsın ondan sonra tehlikeli olsun.
Ve maç bitti.
Allah sizin belanızı vermesin be.
Abi yazık valla oraya giden taraftara yazık ya.
Rezil bir maç.
Valla en kötüsü o biliyor musun?
Yazık ya.
Şimdi biz de maça gidiyoruz mesela.
Vallahi çok kötü maç.
Hüsran.
Bu kadar emek harcıyorsun, gidiyorsun, geliyor. En kötü üzüldüğüm oradaki taraftar şu anda.
Yazık günah ya.
Ama e, maç beraberliğe hazırlık yapılmış. Kimse hiçbir şey oynamadı ya.
Hakem iki tarafa dengeli oynadı.
Aynen öyle.
Hakem dengeliydi. Çok Aynen.
Ama iki tarafın da futbolu kötü oğlum. Yani kimse bir şey oynamadı ki yani.
Hakem hataları var gene. Hakem hataları var.
Aynen. Hakem, hakem, futbol şey de gol atmaya kimse
Var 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 var.
Hakemin baya
çalışmadı.
Hakem başlı başına hata da.
baya hatası var ya.
Suya sabuna dokunmadılar.
İki takım da korktu. İki takım da korkak oynadı puan kaybederim diye.
Evet.
Aynen.
Suya sabuna dokunmadan yarıyı bitirdiler abi. Olay bu.
Bence şöyle güzel bir şey var.
Neyse Süper Kupa'da görüşmek üzere.
Galatasaray'ın deplasmandan bir puan alması
E
Süper Kupa'da illa
güzel.
kendi sahamızda bir daha oynayacağız çünkü o
birisi kazanır.
Aynen. Bir puan almamız güzel oldu.
avantajımız var yani.
Başka?
Evet.
Süper Kupa nerede? Şeyde değil mi?
Mayıs 12 Arabistan'da.
Arabistan'da.
Arabistan.
Arkadaşlar bir şey diyen var mı maç hakkında?
Yorum yapan yok.
Ar-
Ben yorum yapmamıştım yine yapmayayım.
Kendinize iyi bakın. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki maçta tekrar Süper Kupa'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Süper Kupa'da Arabistan.
Hiç beklediğim gibi oynamadım.